Mamalar almış Demir Kayra'ya. Neler almış? Aç bakalım bir hadi anneciğim. Aç. Neymiş o? Göster bakayım. Göster ne almış sana? Aa, cips almış. Başka? Demir Kayra göstermiyorsun ki bana. Çok ben de merak ettim.
Baby.
Mavi. Evet. Bu? Bu ne renk? Turuncu.
Bu ne?
Kırmızı ve yeşil. Evet. Başka nelerimiz var? Aç bakalım bir.
Bir, bir,
Ay bir cips daha. Bir tane daha. Başka?
bir.
Gene cips. Ne kadar çok cips almış abisi de oğluma benim. Başka?
Çipi.
Kefir. <laughs>
Anne çipi.
Kefir. Evet anneciğim, benim oğlum kefir içip büyüyecek değil mi aşkım? Başka bebeğim? Başka?
Hamburger.
Hamburger. <laughs> Süt burger. Başka? O ne? Hüpper almış abisi. Örümcek adamlı hüpper. Yoğurt, meyveli yoğurt. Anneciğim bu Danino gibi aynı. Danino. Başka? O neymiş?
Dubiyon.
Jelibon. Evet anneciğim.
Yiyeceğim.
Yiyecek misin? Bakayım başka neler var ya. Abisi ne çok aldın, biraz da bana alsaydın. Hepsini Demir'e mi aldın? Bu ne Kayra?
Hamburger.
Hamburger. Bu? Bak bak daha var.
Hamburger.
Çok almış abin çok. Bu ne? Demir Kayra bu ne?
Çipiş.
Bir, evet.
Arkamı.
Ay daha cips var Demir burada. Daha var daha var. Cips dükkanı mı açsak ne yapsak Demir Kayra? Bak daha var. Ben de istiyorum. Bana da verecek misin cipslerinden? Yeşil Doritos. Gördün mü? Baharatlı Doritos. Bu. Bak Kayra bu da Cheetos. Bu kadar. Daha ne olsun?
Bu kadar.
Bana da verecek misin? Bana ver, verecek misin mamalarından, abur cuburlarından?
Anne, anne sana. Anne sana. Anne sana.